Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Güzel bir yazmam var. Pembe ve kiremit rengi çiçekleri olan hoş bir yazmam var. Güzel ağır da bir model çıkardım kızlar. Tam çeyizlik diyebilirim. Gerçekten verdiğiniz emeğe değecek çok şahane bir model oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen şöyle ben düzeltmek istiyorum. Bir yandan da elimle düzeltiyorum. İki tane motif yan yana çıkardım kızlar. Şöyle üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp modelimizi tamamlayacağız inşallah. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Dediğim gibi birazcık ağır bir model, birazcık zahmet isteyen bir model oldu ama verdiğiniz emeğe, zahmete değecek olduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Yani düzgün de ütülü değil aslında modelim. Şöyle yukarıya doğru güzel çekerek ütülediğinizde kendini gösteren bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah sizlerin de zevkine hitap eder. Şöyle hemen yazmamı toparlayacağım. Şu ilmeğimi de takayım tığımı sökülmeden. Şöyle iplerimi toparlayacağım ve oyamızın üçüncü motifimizi de sizlerle tamamlayacağız. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz kızlar. Şimdi yazmamızın ilk köşesinden girdik. İlk tığ battığımızdan şöyle başlangıç kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Şurasını ilk tığ battısı olarak düşünün. 4 tane zincir çekerek başlıyoruz. Köşeden tığ battığımızdan girdik. İpimizi sık iğne ile kapattık. 4 tane şöyle zincir çekip başlıyoruz. 4 zincir çektik. Tığımızı ipimizi iki kere aldık. 1, 2, 3. tığ battısından giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Dörtlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Birazcık bulanık sanırım. Evet. Şimdi bir tane zincir çektim. İlmeğimi hafif uzattım kızlar. Bakın şu kadar bir ilmeğimi uzattım. Şimdi yaptığım dörtlü trabzanın altından girdim. İlmek aldım, kapattım. Tığımın üzerine taktım. 2 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, tığımın üzerine taktım, 3 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, tığımın üzerine taktım, 4 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, taktım, 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10 tane tığımın üzerine bu şekilde ilmeğimi aldım. Şöyle ilmeklerimi iki parmağımla sıkıştırıyorum. Hepsini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip oyamın tersini döndürüyorum. İlk başlarken şurada 4 zincirle başlıyorduk kızlar. O 4 zincirin aradan giriyoruz. Devamında şöyle iki ilmeğin ortasından girip Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim, oyamın düzünü döndürdüm. Tepede 6 zincirle yaptığım köprüden girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 5 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 6 oldu. Şimdi 6 zincirimizin üzerine ikişer zincir çekerek 6 tane kiprik yaptık. Şu kapattığımız, bakın kızlar, şurada bir tek ilmek var. Tek kanat ilmek. Şu alttaki 10 tane ilmeğimizi kapattığımız tek ilmek var. Oradan girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Şu ilmeklerimiz kıvrılmış olarak durmasın, kıvrık durmasın diye düzeltmek amacıyla o tepedeki ilmekten de girip sık iğne ile kapattığımızda bakın hepsi dümdüz güzel durdu. Tekrar tığıma ipimi iki kere aldım. 1, 2, 3. tığ battısından girip önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Ben arada tutturduğumla birlikte 1, 2, 3, 4, 5. modelimi kurmak için zeminimi hazırladım kızlar. Siz bu ara mesafesini istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Karar tercih size kalmış. Zevkiniz, sizin zevkinize kalmış. 1, 2, 3, 4. Şimdi modelimizi kurmak için alt çimenini yapacağız. Bir zincir çektim, dörtlü trabzanı. Tekrar ilmeğimi uzattım. Girdim trabzanın, dörtlü trabzanın altından. Yine 10 tane ilmek alacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hepsini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Bir önceki motifle yaptığım aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. Yaptığım 6 zincirlik yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Aynı yuvamın içerisine girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Şu 9 zincirle yaptığım yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm oyamın düzünü. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. 6 zincirle tepeye yaptığım köprünün altından girip kapattım. Modelimizi kurmak için birinci dalımızı tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Yine aynı yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. 9 zincirle yaptığım yuvanın ortadan girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girip Kapattım kızlar, bakın. İkinci dalımızı da tamamladık. Şimdi burada hiç boşluk bırakmadan bunu da yine şu tepede 10 tane ilmeğimizi kapattığımız tek bir ilmek var bakın. Oradan giriyorum, sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Yine tığım ipimi iki kere aldım. Üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim. Tekrar 10 tane ilmek yapıp kaç tane ara mesafesi bırakmak istiyorsanız sağlı sollu tutturma payını bırakın kızlar. Kaç oldu bu arada? 3, 6, 7, 8, 9, 10. Mesela arada 10 tane şöyle motif bırakmak istiyorsanız, 10 tane çimen bırakmak istiyorsanız 12 tane yapmanız gerekiyor. 13. model kurmak için zeminini hazırlamanız gerekiyor ki sağlı sollu 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tekrar tersini döndürdüm. Girdim. Kapattım. Yine aynı işlemi yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Yine 6 tane zincirimin üzerine ikişer zincir çekerek 6 tane kiprik yapıp tamamlayacağım. Yani ara mesafenize her zaman 2 tane fazla ekleyin. Dediğim gibi 10 tane çimen bırakmak istiyorsanız 12 tane çimen yapıp 13.ye modelinizin çimen dalını yapmanız gerekiyor kızlar ki sağlı sollu tutturduğumuzda ortada kalan mesafemizi ayarlayalım. Ben bir tane daha yaptım, artık bırakacağım kızlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şöyle tığ battıma girip sık iğne ile kapatıp tamamladım. Sizler yazmanın 4 etrafını dolandığınızda hemen şunu bir keseyim göstereceğim. 4 etrafını dolandığında şurada bir zincir çekip şuradaki bitiş kısmı dolandık geldik son köşeden bitirdikten sonra şuradaki kısma girip sık iğne ile kapattığınızda tamamlamış olacaksınız. Yani böyle hani benim yaptığım gibi 4-5 tane zincir çekip de tığ battısına girip kapatmayacaksınız hanımlar. Bir tane kipriği yaptıktan sonra bir tane zincir çekip ilk başladığımız, birinci başladığımız şu çimenin şuradan girip sık iğne ile tutturup kapatacaksınız. Hemen ben kiremit rengi, pembe biraz parlar diye tedirgin oldum. Pembeyi tercih etmedim. Kiremit rengiyle sizlerle devam edeceğim. Tığıma ipimi sabitliyorum. Ve şöyle hemen ilk dalımdan şu 12 zincirle yaptığım uzun daldan kızlar bakın uzun yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım.
1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim, ilmek aldım. Altta çimende yaptığımız aynı işlemi yapacağız kızlar. 10 tane bu şekilde tığımın üzerine ilmek alacağım. Bakın 3, 5 girdim, ilmeğimi aldım. 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu aradan dörtlü trabzanımızı yaptınız. Bakın şu ortadan girip sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Şimdi bunu dönmeden bir önceki çimenimin şöyle arkaya gelecek. Çimenimin 1, 2, 3, 4. kipriğe giriyorum. Ortalayacak şekilde. Girdim, sık iğne ile kapattım. Oyamı bu tarafa sabitledim. 2 zincir çektim, döndürdüm modelimi ve yukarıdaki 7 zincirle yaptığım yuvaya girdim, kapattım. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 1, 2 zincir çektim. Ay, ipim gitti. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 3, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 4, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 5, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 6. 6 tane yaptım. Şimdi şu tepede ilmeğimizi kapattığımız, yine 10 tane ilmeğimizi kapattığımız tek bir tane ilmek var kızlar. Oradan girdim, sık iğne ile kapattım ve sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim. Yine aynı işlemi yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çek, 10 tane ilmek aldım. Hepsini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip oyamın tersini döndürdüm. Şu ortadan girdim, kapattım. 2 zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. Yaptım. 7 zincirlik yuvama girdim, kapattım. 1, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 3, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 4, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 5, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 6, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 7. 10 tane ilmeğimi kapattım. Şu tek ilmeğimi de içerisinden, ortasından girip sık iğne ile kapattım ve modelimi sabitledim. Bir zincir çektim.
Birazcık ilmek almak istiyorum. Parmağıma doladım. İkinciyi de tamamladım. Üçüncüyü yapacağız kızlar. Aynı yuvadan girdim. Tekrar bir trabzan yaptım. Dörtlü trabzan. Bir zincir çektim. Yine aynı işlemi yapacağız hanımlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yine ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekip oyamı döndürdüm. Aradan girdim, sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim, döndürdüm. Yaptığım 7 zincirlik yuvama girdim, kapattım. 1, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 3, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 4, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 5, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 6, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 7. Şu ilmeğimin tek katını aldım, sık iğne ile kapattım. Ve 3 tane yan yana motifimi bu şekilde tamamladım. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma ipimi almıyorum kızlar. Aynı yuvanın içerisine girip sık iğne ile kapattım. Bir tane de zincir çekip birinci motifimi bu şekilde tamamladım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Tamamladık. Şimdi ipimizi koparmayacağız kızlar. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yandaki ikinci yaptığımız çimene geçiyorum. Bakın onun da yine 12 zincirle dönüş yaptım. Yerden girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Yine bir dörtlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İlmeğimi hafif uzattım. Girdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hepsini birden çektim, kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Şu aradan bakın, şu aradan girip sabitledim. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Oyamın düzünü döndürmeden şu uç kısımda kızlar bakın. Burayı biraz yakın göstermek istiyorum. Neden bulanık? Evet. Bakın kızlar, şu tam ucunda kapattığım noktadan girip sık iğne ile kapattım. 1 2 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Yaptığım yuvadan girdim, kapattım. Bunu da bu tarafa tutturdum. Oyamız oynamasın diye <clears throat> sabitledim. Özür dilerim. Devamında yine 7 tane kiprik yapacağım. 3 4 5, 6, 7. Şu aradan yine şu tek kat ilmeğimin içerisine girdim, sabitledim. Yine bir zincir çekiyorum. 2 kere aldım, girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Şimdi bu şekilde ben ikinci motifimi de şuradan tamamlayacağım hanımlar. Son bitiş tutturma işlemini birlikte yapacağız. Evet kızlar, ben üçüncüsünü de yaptım. Tepesine de ikişer zincir çekerek 7 tane kipriğimi yaptım. Burada tamamladım. Burada bıraktım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bunu da diğer taraftaki şu yeşil çimenimizin 1, 2, 3, 4. bakın tam ortaya gelecek şekilde girdim. Sık iğne ile kapattım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şöyle oyamı öne doğru yatırdım. Bakın nasıl gösterebilirim. Şöyle yapayım. Şu modelimizi yaptığımız 12 zincirle yaptığımız yeşil yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Ve burada da artık ipimizi kestik. Evet kızlar, ben iplerimi kestim. Şöyle düzelttim elimle de. Gerçekten çok güzel oldu. Birazcık kamerada parlıyor sanki, modelim çok belli olmadı ama mutlaka yapmanızı istediğim, severek sizlerle paylaştığım ağır güzel bir model oldu. Pembe parlıyor da şu sizle yaptığımı göstermek istiyorum. Ben bir tane şöyle tutayım ki ekran resmi alabilir. Evet, böyle göstersem daha güzel oldu kızlar. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz hanımlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.